Selamun aleyküm. Meşhur sözümüzle başlayalım. Koşsan da yetişemezsin hak istemedikçe. Şimdi arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu yarma deriyle ilgili nedir? Anlatmak istiyorum yarma deriyi. Şimdi yarma deriyle ilgili çok karışık bilgiler var. Müşteriler diyor ki yarma deri var mı? Şimdi yarma deri, derimizin atıyorum 5000 deri. Biz bunu yarıyoruz. Alt kısmı yarmadır derinin. Yani bundan süet yapılır, kemer altına malzeme yapılır, önlük yapılır. Yani derinin yarması altı. Yani yardığımız zaman ne oluyor? İki tane süet çıkıyor. Yarma deri budur. Biz yarma deriden full vejetalinin yarmalarından uygun grubu olsun diye, ekonomik grubu olsun diye full vejetal yarmayı çıkarttık arkadaşlar. Normalde yardığımız zaman bunun arkasında öyle süet oluyor. Biz bunlara üzerine rolokatta işlem yaparak cilt verdik. Boyasını attık. Evet, yarma vejetallerimiz çıktı. Şimdi vejetal dediğimiz zaman ne anlama geliyor arkadaşlar? Doğal tabaklanmış. Bitkisel %25 ile 35 ile 45 arası olanlara biz ne diyorduk? Full vejetal diyorduk. 25 ile 35 olanlara da vegeta diyorduk. Şimdi vejetal mallar, vegeta malların özelliği nedir? Krafa uygun olması, su alması, kalıba gelmesi. Mesela yarmamız, mesela full vejetal yarmamız. Suya koyuyoruz. Evet. Şimdi bak, suyu aldı arkadaşlar, belli görüyorsunuz. Bunu istediğin kalıba getir. Şu kalıba getir. Burada kalsın. Bu şekilde kalır. Görüyorsunuz. Dondu mu da kemik gibi olur. Şimdi yarma deri den süet. Bunlar yarma süet. Yani derinin yarılmış süetler yarmadan olur. Biz de cilt verdik. Uygun grup olsun diye. Full vejetalin yarması, siyahı ve tabası çıktı arkadaşlar. Bunların dest fiyatı 7 TL. Yarma vejetal bunlar. Full vejetalin yarması. Yarma deri anlatmış olduk. Herkes yarma deriyle ilgili nedir? Nasıl soru soruyorlar arkadaşlar. Ve karışık bilgi var. Bilgiyi düzeltmek istedik. Teşekkür ediyoruz.